Arkadaşlar herkese selam. Bugün yepyeni bir oyuna başlıyoruz. Avatar World. Daha önce oynamıştım ama bu kanalda hiç oynamamıştım. Şöyle size hemen yeni gelen Halloween ee, ücretli kostümlerini gösteriyorum. Birthday var. Yani bir doğum günü kutlaması, yine okul kıyafetleri, baby shower, avatar sos, otuz tane avatar açma ve bir düğün paketi arkadaşlar. Son çıkanlardan e, şu kostümü aldık. En baştaki de verilmişti. Sadece iki tane bakın şu ücretliyi almadık. Diğer ücretlilerin hepsi var ama ben size bugün ilk olarak neyi göstermek istiyorum? Son gelen işte bakın buradaki Halloween paketini göstermek istiyorum. Hemen benim canım karakterimi buraya çağıralım. Burada bir sürü karakterlerimiz var ama işte Halloween karakterim Lina burada. Hemen Lina ile birlikte bakın ona da bal kabaklı bir kıyafet giydirdim. Bu da yeni gelen kostümlerde var. Ee, onunla birlikte bu paketi açacağız. Size pakette bu videoda neler çıktığını göstermek istiyorum. Bir hikaye e, videosu değil arkadaşlar. Bir tanıtım videosu. Paketin içinde neler var? Bunlara bakıyoruz hep birlikte. Vay canına, şuraya bakar mısınız? Bir sürü raflar çıkıyor. Rafları da bakın kullanabiliyoruz. Kıyafet dolabı olarak kullanabiliriz ki böyle bir planım var. Bakalım yapabilecek miyim? Avatar World'de de Toca World gibi hem tanıtım videoları hem hikaye videoları çekeceğiz arkadaşlar. Size bütün paketleri tanıtacağım. Aynı zamanda da güzel aileler, hikayeler oluşturacağız hep birlikte. Aynı zamanda shortslara da başladık. Orada da biraz daha böyle e, kısa ama daha net bir şekilde size göstereceğim. Bakın şöyle dört tane büyük raf çıkıyor arkadaşlar ve dört tane büyük karakter kıyafeti çıkıyor. Size şöyle göstereceğim tabii hepsini e, Lina'nın üstünde deneyeceğim. Bakın bir şu var mesela. Bu ne böyle, şapka mı, yüz maskesi mi? Ay bir saniye, takamadım onu, bir dakika. Ay takamıyorum. Lina. <laughs> Bir saniye, takamadım. Ama takacağım. Şöyle evet, tam biraz ortaya getiriyorsunuz. Ay iskelet kostümü. Evet, yüzü de var bir iskelet. <laughs> Şuraya bakın. Yine bir iskelet oldu. Halloween yani Cadılar Bayramı konsepti geldi arkadaşlar. Bütün Avatar World'ün binaları falan hepsi zaten bu konsepte yapıldı. Tabii ki konsepte uygun bir sürü de paket geldi. İlk paket bu. Bunu ücretli almadım. Bu herkese açık mı bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız da çok sevinirim. Ben girdim oyuna, bu direkt verilmişti. Herhalde herkese böyle diye umuyorum. Diğer üç tane kostümler ücretli. Bir tanesini aldım şu anda. Diğer ikisini de ilerleyen zamanlarda almış olacağım. Hepsini göstereceğim size, merak etmeyin. Avatar World'e de başladık. Bu kanalda Toca Life World ve Avatar World videoları çekmek istiyorum. Başka bir e, oyuna girmek istemiyorum şimdilik ama bakalım tabii. Yine de belli olmaz. Diğer kostüme geçtim bu arada arkadaşlar. Bu da böyle hani biraz örümcek kız kostümü gibi bir şey sanırım. Bakın böyle kanadı da var pelerin gibi.
Ee, şöyle bir kolye mi bu, çanta mı? Kolye galiba. Kolye taktı. Evet, kolyesi var. Ayakkabılarını da şöyle giydirelim. Ay çok tatlı bir kostüm değil mi? Gayet de çok güzel bence. Elina da sevdi. Bakın şunu da kendi çıkarabiliyor bu pelerinini. Aşağıdaki efektlere bastığında çıkarabiliyor. Biliyorsunuz burada biraz daha farklı Toca Life World'den. Yine bunlar böyle yüzüne sembol ama e, aynı zamanda hareketlerine de bir şeyler katılabiliyor. Bakın şu an el sallama yaptım mesela. El sallıyor. E, birkaç tane böyle efekt karakter var. Efekt hareket var. Karakter değil de hareket diyelim. Bakın bu da böyle birazcık zombi kıyafeti gibi. Bu ne böyle, krem mi? Ne bu? Ay bu ne, çanta mı? Ne yapacağız bunu? Bir saniye, bunun içinden mi? Krem bu bence yüzüne. Aa, bir şey çıktı. Bir saniye, bir şey çıktı. Yüze çizik. Zombilerin hani yüze böyle çizik oluyor ya, sanki yüzü yırtılmış da dikilmiş gibi ama birkaç tane deniyorum olmuyor. Sadece bakın böyle burnunu alnını oraya bir tane e, olabiliyor arkadaşlar. Bu da bir cadı kostümüne benziyor herhalde. Bakın biraz daha böyle hani e, Halloween partilerinde cadı gibi olur ya, güzel bir kıyafete benziyor ama aslında cadıdır. Bu ne? E, bu da başka kıyafet mi? Pelerin mi? Bu ne ki böyle ya? Şu çanta da değil. Evet, pelerin. Bakın bir bordo renk pelerin, bir de yukarıda siyah pelerin var. Yine pelerinleri de var arkadaşlar. Tabii Cadılar Partisi'nin en çok kostümündeki e, ana kıyafeti bence böyle pelerinler gerçekten. Bir diğeri örümcek pelerinde. Bu da böyle cadı pelerini gibi. Ee, şimdi buradaki büyüklerde bunlar var. Hemen pakette bakalım. <laughs> Ay, burada bir tane erkek karakterimiz varmış. Sen lütfen şöyle diğer kız karakterini oraya geç. Çünkü ben burada paketleri açacağım ve yer hiç olmayacak. İşte kalanları açacağım ama çok şey var. Buraya sığmayacak. Bakın böyle bir bal kabağı sepeti var. Tabii bunlarla arkadaşlar çok güzel bir yer tasarlayabiliriz. Şimdi ben şu an hikaye oluşturmuyorum. Size sadece paketin içinde ne var onu gösteriyorum. Bakın bir kedi için mesela bir yer. Hani evi ayarlarken, tasarlarken mesela bir kedi ve hayvanları için de böyle bir alan yapabilirler. Bu neymiş böyle? Ha, bir mumluk. Bakın biri peçetelik, biri mumluk. Bunda mumya peçete gibi çıkıyor. Bunda da mum çıkıyor. Üstüne bastığınızda istediğiniz kadar mum çakıp yakabiliyorsunuz arkadaşlar. E, mum da yine tabii ki Cadılar Bayramı konseptinin böyle önemli şeylerinden bir tanesi. Bu ne böyle? Aa, kaka. <laughs> Kedi pislik yaptı. Bunu ne yapacağım? Mumla birleştir diyor. E mumla birleştirince ne olacak ki? Mumla birleştirince yakacak bunu ama ben yaktım. Dur, yakmayan da bir deneyelim. Şöyle, evet. <laughs> O onu yakıyor arkadaşlar. Normalde üstüne bastığınızda da yanıyor ama yakabiliyormuş. Böyle bakın çanta gibi şeker e, çantaları yapmışlar. Bunlar hani böyle Halloween'de, Cadılar Bayramı'nda genelde şekerler e, toplanır vesaire ya. Bunlar da böyle şeker sepeti gibi içlerine bir şeyler koyabiliriz arkadaşlar. İşte zombili bir sepet daha arkadaşlar. Bakın böyle dört beş tane koymuşlar. Genelde az önceki kıyafetlere uygun galiba. Bu da yarasalı. Yarasa da biliyorsunuz önemli. Bir fotoğraf çekme alanı. Bakın bal kabakları var. Bir dakika, onu hareket ettiremiyorsunuz bunları bu arada. E, kapatıyorsunuz, öyle hareket ettirebiliyorsunuz.
Ee, bir sürü efekt yapabiliyor. Oo, çok korkunçsun Lina, ne yapıyorsun? <laughs> Kurt gibi oluyor. Burada değişik değişik fotoğraflar çekebiliriz. Dediğim gibi bunları bir hikayede yaparız. Böyle güzel bir e, Cadılar Partisi evi. Ee, mesela o evde bir Cadılar Partisi düzenleriz. Hepsi farklı farklı kostümler giyer karakterlerimizin. Öyle güzel bir hikaye tasarlarız. Lina evinde bir Cadılar Partisi, şey Cadılar e, Bayramı Partisi, yani Halloween Partisi verir. Böyle bir hikaye tabii ki oluşturacağım arkadaşlar bu ücretli paketlerle. Ama amacım önce size tanıtmak. Bakın burada bir sürü şekerler var yine. E, makas var. Makas e, ne yapacağız? Bu kağıdı kesebiliyor muyuz bilmiyorum. Bazen bunlar da böyle birbirine bir şey yapma oluyor. İşte şekerlerden de yedi. Bakın bir yarasa. Bu yarasada da arkadaşlar vampir dişleri var. Korkutucu böyle ürkütücü hikayeler oluşturabiliriz. Yarasa yer bastığımızda kanatlarını kapatıyor. Açınca bize bir vampir dişi e, düşürüyor. Şimdi bakın bir sürü küçük küçük raflar çıkacak arkadaşlar. Bu bebek kıyafeti. Şu rafın üstünde hangi kafa varsa onun kıyafeti. Bebek olduğu için bebek kıyafeti. Bakın bunda kedi var. Kedi kıyafeti. Hatta kediye giydirebildim şöyle. Niye şimdi tekrar giydiremiyorum? Şu, ay niye olmuyor? Ha, oldu tamam. Ee, bakın şimdi diğerinde ne var mesela? Bir tane de şöyle küçük bebek bulayım ben hemen karakterlerimden. Buradan da karakterleri getirebiliyoruz. Bebeğimi de getirdim. Ee, çünkü bebek kıyafetleri de var. Onları da deneyeceğim ama yer kalmadı. Nereye neyi koyacağım bilmiyorum ki. Şimdi böyle çok karışık oldu arkadaşlar size bu e, video görüntü olarak belki ama siz de açtığınızda benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Küçücük paketten bir sürü şeyler çıkıyor ve bu paketteki şeyleri bu evde açıyorlar ama yer yok. Yani ben nereye koyacağım bunların hepsini? Siz sadece görün içeriğinde neler var diye ben bunu bu şekilde çekiyorum. E, aslında böyle bir hikaye oluşturmayacağım tabii ki. Hepsini kullanmayacağım ya da rafları kullanmayacağım vesaire. Bakın burada bir müzik kutusu çıktı. Ve bir beşik, iskelet beşik bakın. Ee, yine küçük bebeğim için. Şey beşik değil de bebek arabası pardon. E, iskeletli bir bebek arabası çıktı siyah renginde. Bir biberon yine iskelet gibi böyle hayalet gibi var böyle üstünde bir şey. Kemikten bir yatak, yine tatlış bir e, mama kabı. Böyle bebekler için bir sürü eşyalar veriyorlar arkadaşlar. Yine beşikler falan da var galiba, öyle gösteriyordu. Bakın beşik geldi işte burada. E şöyle bebeğimizi ay koyalım dedim. Nerede bebek? İşte bakın beşiğe koyabiliyoruz. Biz baby shower paketini de açtık. E, onu da başka bir videoda göstereceğim arkadaşlar. O da ücretli. E, baby shower paketinde de yine beşikler, böyle pusetler, bebek arabaları, bir sürü eşyalar çıktı. Hepsini size göstereceğim ve hepsiyle hikaye oluşturacağız. Bütün Avatar World'u bu arada çok sevdim oyunu. Toca Life World mü Avatar World mü derseniz bir tercih yapamam. Belki birazcık Toca Life World'a ağırlık basabilir ama hakikaten bu oyunu da çok güzel yapmışlar. Daha da ilerleyebilecek bir oyun çünkü e, Toca World'e göre daha yeni. E, ama grafikleri falan mükemmel. Ama yine tabii ki birazcık Toca Life World bende ağır basıyor. Çünkü ona çok alıştım, çok oynuyorum, çok fazla hikaye oluşturabiliyorum. Sadece size video çekerken değil, kendim de oynuyorum. Aynı zamanda kızım da çok seviyor, kızım da oynuyor.
İşte gördüğünüz gibi bir sürü çıktı. Üstünde bakın köpek işareti olanlar var. Onun kıyafetleri kediye giydirilmiyor. Sadece kedi işareti olanlar kediye giydiriliyor. Ee, şöyle gösterdim. Bakın bir tane böyle bir e, yine hayvan yeri çıktı. Bunlar da herhalde yine kıyafet. Ay o kadar çok şey çıktı ki, o kadar karıştı ki <laughs> arkadaşlar. Neyi nereye koyacağımı şaşırdım. Lina'm nerede? Lina seni bulamadık. O da bebeği arıyor. Bebek nerede hiç bilmiyorum. E, kedisi burada. Bebek nerede? Onu da bulalım artık. Şunları şöyle atalım kenara arkadaşlar, artık bu kadar görün. E, hikayelerde zaten daha net göreceksiniz. Merak etmeyin. Shorts'ta paylaşacağız ama nerede bu bebek? Beşikteydi galiba. Beşik nerede? Ay düştü düştü orada, evet buldum. Tamam tamam tamam. Ay alamıyorum. Alamıyorum. Evet aldım. Hadi onu bir bebek arabasına koy bence Lina artık. Artık arkadaşlar alalım bebeğimizi, kedimizi, gidelim buradan. Ee, hangisini istiyorsanız bana yorumlarda yazabilirsiniz. Hangi paketi göstermemi istiyorsanız bir sonraki videoda o paketi gösteririz. Baby shower olur, e, düğün paketi olur, yeni paketler hiç fark etmez. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.